Bana bak. Tamir takımı.
Merhaba Ertuğrul. Merhaba.
Ben tamir setini oynuyorum.
Çok güzel. Kim aldı bunu sana?
Baba
Beğeniyor musun tamir setini?
tamir seti var.
İyi bakalım. Aç bakalım ne var içinde. Vay. O ne? Tepsisi mi?
Sesi.
O zaman bunları da tak yanlarına.
Takayım.
Tak bakalım. Ben de burayı takayım mı Ertuğrul?
Tak.
O zaman takıyorum. Burası böyle. Buraya geçiyor. Evet. Orayı da oraya takacağız.
Ayırdım. Tak.
Evet. Çok güzel. Ben de yardım edeyim sana. Tebrikler. Evet.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O tornavida.
Tamam değil mi?
Onunla vidaları açarsın. Ama sen vidayı ne yaptın? Vidası eksik galiba.
Tamam.
Tamam. Başka ne var içerisinde?
İsterseniz de tekiş var.
Ne renk o çekiç?
O tekiş mavi.
Yeşil olmasın.
Şey var.
Tamam. Başka ne var?
O ne?
Yeşil çekiç.
Şey tekiş.
Vay, tık tık yaptı.
Yeşil burada.
O da kırmızı tornavida.
O mavi.
Tamam. Başka ne varmış?
Başında anne varmış. Sonra bir de var.
Aferin. Anahtar.
Anahtar.
Evet, sarı anahtar.
Anahtar.
Tamam. Vay abi, tamir mi yapıyorsun sen ya? Ustacım ya. Usta, bizim musluğu da tamir eder misin? Ustacım, bizim musluğu da tamir eder misin?
Hı. Değil mi?
Kırık bizim musluk bozulmuş. Bizim musluk bozulmuş, tamir eder misin?
Musluk. Musluk burada.
Ne o? Çekiç mi?
Sekiz. Sekiz. Sekiz.
Aferin.
Ben burada. Sen de var.
Peki bu ne?
O somun.
Tamam. Bunu doymuyor.
Evet, vidası yok onun. Vidası kaybolmuş. Bulalım onun vidasını.
Bir cesini buldum. Aa, bak buldum. Aa, bak buldum. Yok.
Başka bir şey yok mu içinde? Pense falan yok mu? Tamir kutundakiler bitti mi? Hepsi bu kadar mı? Hı?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne?
Vay, tornavida.
Tamirci burada. Bulduk. Bulduk.
Tamam. Başka ne var?
Bu ne?
Tornavida.
Tamirci da. Tamam.
Başka ne var?
Başında burada var mı? Başı sandalye.
Bak burada ne var?
Bu ne?
Testere.
Bu ne? Bu ne? Yapma abi, yapma. Yapma, ben takacağım.
Tamam.
Daha da taktım. Taktım bir tak.
Evet, evet, evet usta.
Bu ne? Bu ne?
Pense.
Hase.
Bitti.
Hı?
Bitti.
Değil mi?
Tebrik ediyorum seni. İyi tanıttın.
Bitti. Bu ne? Bu ne?
Ha, evet, anahtar kalmış.
Ama bu ne?
Yeşil anahtar.
Şişi mi?
Hı hı.
Bu da kalmış.
Bitti.
Bu ne?
Bitti, bitti.
Bu ne?
Bir şey mi var içinde? Aa, mavi anahtar. Bir sürü anahtarım var.
Bunu da çıkar.
Bunu da mı çıkarayım?
Bunu da.
Neden? Buraya anahtarlarını koysan daha iyi değil mi?
Ha.
Böyle mesela.
Koyma koyma. Koyma.
Tamam.
Bunu çıkar.
Al.
Hı?
Bitti.
Değil mi?
Bak bitti. İçinde bir şey kalmadı.
Şimdi bir şey kalmadı.
Anahtarlarını tut, göster elinde.
Dada.